Bunlar da can sonuçta, bir şey diyemiyoruz. Aç kalıyorlar. Bizim köpekler zaten saldırma etme gibi bir duygusu yok. Sadece gösteriş. Bugün folluklarımızdan yumurtalarımızı toplayacağız. Bismillah diyelim, yumurtalarımıza başlayalım. Şöyle bir bakalım burada. İyi maşallah, burada var. Alamadım. Şöyle bir Bismillah diyelim. 2 3 4 şu 5. Oo. Alamadım yumurtayı. Polluğu da tam ters yapmışım ki. Evet.